Merhaba, ben Beril Stock. Kişisel İmaj ve Stil Danışmanlığı programlarının eğitmeniyim. Profesyonel Stil Danışmanlığı programının içeriğinden bahsetmek istiyorum size. Başlangıç seviyesinde edindiğimiz teknik bilginin ardından ileri seviyede stil yaratma becerileri üzerinde çalışıyoruz. Profesyonel stil danışmanlığı ise bu alanda çalışmaya karar vermiş katılımcılarımızı ağırlıyor. Programın içeriğinde danışanla ilk tanışma ve görüşme, online danışmanlık sürecinin planlanması, fiyatlandırma, önceden belirlenmiş bir bütçeyle çalışma gibi başlıklar bulunuyor. Ee, önemli başlıklarımızdan bir tanesi de tüm katılımcılarımızın, öğrencilerimizin kişisel imaj yönetimiyle ilgili çalışmak. Bu anlamda bireysel danışmanlık da veriyoruz kendilerine ve sahaya tam anlamıyla hazırlanmalarını sağlıyoruz. Önümüzdeki dönemde yeni katılımcılarımızı, öğrencilerimizi Profesyonel Stil Danışmanlığı programı için akademiye bekliyoruz.